Hanımlar beyler, Konsolog ekranlarına hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılını geride bıraktığımız şu son günlerde geri sayım devam ediyor. Arkamıza baktığımızda koca bir yıl geride bıraktık. Acısıyla tatlısıyla birçok oyun oynadık. E, oyuncular için kolay olmayan bir yıldı. Hem oyun fiyatları hem konsol fiyatları hem de bilgisayar ekipman ve parçalarında inanılmaz artışlar vardı. Gerçekten oyuncular için zor bir yıldı. Ama zorluk tarafından bahsetmeyeceğiz bugün. Bugün iki bin yirmi bir yılında oynadığım en iyi oyunlar Top on listesi. Yani en iyi oynadığım, oynarken en çok keyif aldığım on oyundan bahsedeceğim. Tabii ki bunu ondan geriye doğru yapacağız. Eğlenceli hale getireceğiz. Listemizde geri sayıma başlamadan önce bu yıl bana destek olan tüm abonelerime, takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum. Kısa sürede gerçekten kanalımız hızla büyüdü. Şu anda arkadaşlar neredeyse dokuz bin beş yüz bantını geçtik. on bin aboneye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar sizden ricam, abone olmayan kardeşlerim abone olarak bana destek olurlarsa bakarsınız yeni yıla, iki bin yirmi iki yılına on bin aboneyle girebiliriz. Neden olmasın arkadaşlar? Çok mutlu olurum. Bana büyük bir hediye vermiş olursunuz. Yılbaşı hediyesi vermiş olursunuz. Hadi listemize geçelim. Bakalım hangi oyunlar bizi bekliyor. Geri sayım başlasın. on numara Life is Strange True Color. Deck nine tarafından geliştirilen ve Square Enix tarafından yayınlanan macera oyunumuz Life is Strange True Color özellikle beni hikayesiyle etkileyen yapımlardan biri olmuştu. Renkli şeker gibi grafiklerine eklenen güzel oynanış mekanikleri kendisini çok sevdirse de yüksek fiyattan satışa çıkması ve bol diyaloglu hikaye odaklı bir oyunda olmasını beklediğimiz Türkçe dil desteğinin olmaması üzmüştü. Oyunu bitirdiğimde oh be ne güzel oyundu demekten kendimi alamadığım yapım iki bin yirmi bir yılında aklımda kalanlardan. dokuz numara Hitman üç. Ajan kırk yedi ile Hitman üçte kariyerimize en önemli kontratlar için acımasız bir profesyonel suikastçı olarak geri döndüğümüz yapımda serinin her oyununda olduğu gibi beni en çok etkileyen yönü gameplay oynanış sistemiydi. Yaratıcı fırsatlarla dolu oldukça ayrıntılı oyun bölümlerine sahip olan Hitman üç, benzersiz seçimler ile onlarca alternatif suikast planı yapabileceğim akıllıca dizayn edilmiş bir oyundu. Yeniden oynanabilirlik seviyesi yüksek olmasının yanında oyunla ilgili tek olumsuz eleştirim ise yeni jenerasyon dönemi bir oyuna yakışmayan Ajan kırk yedinin yürürken sopa yutmuş gibi yürüyüş ve fiziksel animasyonlarıydı. Her şeye rağmen Hitman üç akıllıca tasarlanmış, oynarken zekamızı kullanarak strateji yaptığımız sağlam bir oyundu. sekiz numara twelve Minutes. Zaman döngüsüne düşen bir adam hakkında etkileşimli bir gerilim bizlerle oldu. on iki dakikada neler değişmez ki? Karımızla baş başa geçmeyi planladığımız romantik bir akşamın kabusa dönmesi üzerine on iki dakika süren bir zaman döngüsüne sıkışıp kalarak aynı dehşeti defalarca ve defalarca yaşamak zorunda kalmıştık. Nasıl mı kurtulduk? Döngüyü kırmanın bir yolunu bularak. Evet, ilginç ve şok eden senaryosunun yanında tepeden bakışlı kamera açısıyla bambaşka bir oyun deneyimi sunan twelve Minutes listemize sekizinci sıradan yerini aldı.
yedi numara Little Nightmares iki. Belki de listemdeki en değerli oyunlardan bir tanesi. Little Nightmares iki, şeytani radyo dalgaları tarafından çarpıtılmış bir dünyada kasılan Mona adlı küçük bir çocuğu oynadığımız korku macera oyunumuz üç boyutlu dizayn edilmiş fakat iki boyutlu bir kamera açısına sahip platform oyunu olarak tanımlayabiliriz. Nefis grafikler eşliğinde ürpertici level dizaynları ve sanat eseri tasarımları ile Little Nightmares iki, iki bin yirmi birde aklımı başımdan alan oyunlardan biriydi. altı numara Returnal. Canlı yayınlarda sık sık oynadığımız PlayStation beş Exclusive özel oyunu olarak karşımıza çıkan Returnal'da şekil değiştiren bir dünyada zorunlu iniş yapan Selena adlı karakteri kontrol ediyoruz. Bu gezegenden kaçabilmek için antik bir medeniyette hayatta kalmaya çalışırken tekrar tekrar yenilip öldüğümüz her sefer yolculuğuna yeniden başlamak zorunda kaldığımız benzersiz bir deneyim yaşıyoruz. Benzersiz derken gerçekten benzersiz. Her öldüğümüzde elimizde avucumuzda ne varsa kaybettiğimiz bu roguelike nişancı oyununun hem gezegen hem de ekipmanımız her döngüde değişiyor ve bizi oyun tarzına uyarlamaya ve genişleyen zorlandığımız bu dünyada üstesinden gelmeye çalıştığımız bir ortam haline getiriyor. Bu arada en önemli noktaya değinmeden geçmeyelim. Oyunda save ve checkpoint yok. <laughs> Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Karşımızda öyle zor ve cezalandırıcı bir oyun var ki DualSense'ı kırmamak için kendimi çok zor tuttuğum sayısız anlar yaşadım. Şöyle ki isterseniz on saat ilerlemiş olun ve ölün, hop en başta <laughs> gezegene ilk düştüğünüz ana geri dönüyorsunuz ve döngü tekrar baştan yazılıyor. Sinir hastası olmak isteyen kardeşimiz şöyle buyursunlar. beş numara Kena Bridge of Spirits. Belki de iki bin yirmi bir yılında listemizde en sürpriz yapan oyunlardan birisi de Kena Bridge of Spirits oldu. Oyunun çıkışından önce gördüğümüz görseller ve oynanış fragmanlarında az çok olumlu yönde fikirlerimiz olsa da acabalarımız vardı. Bu çok güzel görünen oyunun mekanikleri ve sistemleri nasıl işleyecek diye düşünürken oyun çıkışını yaptı ve kafamdaki o tüm acabalar havaya uçuverdi. Oynamaya başladığım anda doksanlı yıllardaki oynadığım saf oyun deneyimini hissettiğim bu masal gibi oyun beni benden aldı. iki bin yirmi bir yılında en beğendiğim oyunlardan biri olmaya hak kazandı. Bu oyun gerçekten bir harika. dört numara Ratchet and Clank Rift Apart. Marvel Spider-Man'in yapımcıları olarak da tanıdığımız değerli yapım stüdyosu Insomniac Games tarafından geliştirilen ve PlayStation beş için Sony Interactive Entertainment tarafından yayınlanan nefis bir üçüncü şahıs nişancı platform oyunu Ratchet and Clank Rift Apart listemize dört numaradan giriş yapıyor. PlayStation beş konsolunun nefes kesen hızı ve DualSense kontrol cihazıyla oyundaki hareketleri elimde bıraktığı his bambaşka bir güzellikti. Özellikle çatışma anlarında portal boyut geçiş kapılarını kullanarak yırtıklardan başka dünyalara atlamak beni mest etti. Yeni jenerasyonu tam anlamıyla hissettiren ender oyunlardan biri olarak yerini dört numarada aldı. üç numara Forza Horizon beş. Yarış oyunlarında sağlam yeri olan yapımcı Playground Games tarafından geliştirilen ve Xbox Game Studios tarafından yayınlanan oyunumuz Meksika'nın kurgusal ve temsilinde bir açık dünya oynanış sunuyor. Dünyanın en harika arabalarında yüzlercesiyle sınırsız eğlenceli sürüş ve yarış deneyimini yaşadığımız Meksika'nın açık dünya manzaralarını Xbox Series X üzerinden keşfetmek harika bir deneyimdi. Özel yarışlar, mücadeleler, gösteriler ve yepyeni oyun modları ile açık dünyayı gezerken hiç ama hiç sıkılmadım.
Araç boyamadan fren kaliperlerini boyamaya, jantlardan açılır kapanır tavan opsiyonuna kadar araçlarımızı her zamankinden daha çeşitli şekilde özelleştirebildiğimiz yapım beni çok etkiledi. Dünyanın en güçlü konsolu Xbox Series X'te dört K altmış F P S'te oyun akıyor, uçuyor, kaçıyor dedikten sonra oyunun açtığımda karşımda otuz F P S'te çalışan bir Forza Horizon beş görmem beni hayal kırıklığına uğratmadı değil. Neyse ki performans mod ile çözünürlük ve kaplamalardan fedakarlık yaşayarak yaşadığım altmış F P S deneyimi bile çok tatmin ediciydi. Her şeye rağmen oyun muhteşem duruyor ve bu yılın en iyi arcade yarış oyunu olarak yerini alıyor. iki numara It Takes Two. Kendisine A Way Out ve Brothers of Tales of Two Sons oyunlarından tanıdığımız Hazelight Studio'nun dahi yönetmeni Josef Fares'ın son eseri It Takes Two, co-op türünde çığır açan platform macera oyunu olarak tanımlamak doğru olur. İster ayrı ekranda split screen, isterseniz online iki kişilik oynanabilen yapımın en cezbedici yanı ise oyuna bir kişinin sahip olmasının yeterli olması. Birlikte oynamak istediğiniz arkadaşınızın ücretsiz Friend Pass indirerek oyuna dahil olması harika bir şey. Oyunun çıkış gününde canlı yayında oynadığımız ilk birkaç saatin ardından yaptığımız ilk yorum şu şekildeydi. Bu oyun yılın oyunu olacak. Neden mi böyle düşündük? Çünkü oyunun genel grafik, ses, oynanış ve mekanikleri harika olmasının dışında en dikkat çeken ve kesinlikle Game Awards iki bin yirmi birde yılın oyunu olmasına neden olan farkı eşsiz ve kendine has tarzı olmasıydı. Birbirinden farklı onlarca farklı oynanış mekaniklerini tek bir oyunda birleştirmeye kalkacak kadar çılgınca bir işe girişen yapımcı bunun altından kusursuzca çıktığı için ayakta alkışlanacak performansa imza attı ve kesinlikle hak ettiği ödülü kaptı. iki bin yirmi bir yılında oynamaktan en keyif aldığım ve hiçbir anında sıkılmadığım çok oyunculu yapım olduğunu söyleyebilirim. Ve listenin zirvesinde iki bin yirmi bir yılında oynadığım en iyi oyun bir numarayla Resident Evil Village. Capcom tarafından geliştirilen ve yayınlanan hayatta kalma korku oyunu ve Resident Evil serisinin sekizinci devam oyunu olan Resident Evil Village'de eşsiz bir korku deneyimi bizlerle oldu. Kanalımızda PlayStation beş üzerinden oynadığımız yapımın çok detaylı akıcı grafikleri, kaplamaları, heyecan verici birinci şahıs aksiyonu ve iyi hikaye anlatımıyla korkmak için bu kadar gerçekçi ve kaçınılmaz olmamıştı. Oyunu bitirmeme rağmen New Game Plus modu ile oyuna tekrar dönmek için tonlarca sebep bulduğum bu harika yapıma tekrar başladığımda aldığım tüm silah ve geliştirmeleri devam ettirme şansını yakalamak tekrar oynanabilirliği arttıran bir diğer faktördü. Harika grafikleri, kusursuz işleyen first person shooter mekanikleri, klasik Resident Evil çanta ve upgrade sistemini özünde tutması efsanenin iki bin yirmi bir yılında listenin zirvesine oturmasına hak tanıyor. iki bin yirmi bir yılında oynayıp bitirdiğim, keyif aldığım oyunları size bu şekilde sıraladım. iki bin yirmi bir yılını geride bırakırken belki de son yılların en iyi oyun yılı olmasını beklediğim iki bin yirmi iki yılındaki bizlere hangi oyunlar beklediği konusundaki listemi bir sonraki videomda sizlere paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Peki ya sizin iki bin yirmi bir yılında en sevdiğiniz üç oyununuz nedir? Bunu da yorumlar bölümünde bekliyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl listeler çıkacak, çok merak ediyorum.
iki bin yirmi bir yılının bitmesine geri sayım yaptığımız şu günlerde arkadaşlar hepinize teşekkür etmek istiyorum. dokuz bin beş yüz abone sınırını geçtik kısa bir zamanda. Şimdi iki bin yirmi ikiye çok az zaman kaldı. Acaba iki bin yirmi ikiye on bin abone ile girer miyiz arkadaşlar? Sizlerin desteğini bekliyorum. Az bir zaman kaldı ama neden olmasın, bu zamana kadar, buraya kadar birlikte getirdik. Hep birlikte başarabiliriz arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum. Eğer videomu beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın. iki bin yirmi iki yılının Konsolog ailesinin yılı olmasını diliyorum. Bütün kardeşlerimin, bütün oyuncu, takipçi, abone kardeşlerimin istediği bütün oyunları almasını, istediği bilgisayar sistemlerine, konsollara kavuşmasını diliyorum arkadaşlar. Güzel, bol oyunlu bir yıl geçsin. Takipte kalın. Görüşmek üzere.